Biliyorum ben, biliyorum.
Gördün mü?
Fazla balık
Hacı şuna yağ getir dayı. Mehmet dayı. Az yağ.
Ya nerede?
Şurada galiba. Dayı yağ nerede?
Özcan abi bu balıkların hepsini sen mi tuttun lan?
Evet.
Ha içeride mi nerede?
Bu ne la? Maşallah. En büyükleri hangisi? Yumurta balıkları hangisi? Ama bunlar yumurtlayan balıktı yani. Ya sen bunları, bunların canını niye aldın?
Azıcık şunun içine koysana.
Ya bir şey göster şimdi.
Çok da şey yapmadan çevre ıspanak.
Tamam tamam hadi. Çek çek çek.
Evet.
Tamam.
Babam da yağ takviyesi yapıyor arada. <laughs>
Tamam.
Hekimoğlu kızartıyor, babam yağ takviyesi yapıyor.
Şuna bak. Bir tava gelmiş bu.
Şuraya bak.
Şimdi bu organik, organik bir balık.
Elleme.
Şu anda bunu e, herhangi bir yerde tesiste yemeye kalksanız bunu size var ya bunun postunu bir lira aşağı yapmazlar.
Tava sudur canım.
Tavasını bunun tavasını bir lira aşağı yapmazlar. Yaparlar mı?
Tamam bir lira bir şey değil abi ya.
Bin lira mı diyor?
Evet bir TL.
Bin, bin lira mı istiyorsun bizden? 500 lirası olur mu?
Şöyle bir tanesi mi?
Evet.
Hepsi bir tava.
Yapar.
Vermezler zaten.
Vermez. Ya yok ki zaten.
Şu rezilliğine bak bunu tutmak için rezilliğini gördünüz işte yani. Kaç sefer düştüm. İki sefer üzerime değiştirdim. Belim ağrıyor ya. Ayaklarım aş- şu anda aşında ayaklarım uyuştu ya.
Ama değdi Hekimoğlu baksana şunlara ya.
Ha?
Değdi ya.
Bak nasıl kaldırdı bak kuyruklarını gördün mü?
Of.
Ama zevkin
Ha?
zevk dedin ya ben zevkim dedin.
Pişirdiğim balık
Abi ben her geldiğimde yapıyorum bunu. Bu yeni değil yani.
He.